Miss Mutfak'tan merhabalar. Doğum günlerinde ve özel günlerinizde rahatlıkla yapabileceğiniz pratik bir pasta tarifi yapıyoruz. üç adet yumurta ve bir su bardağı toz şekeri çırpıyoruz. Çırpma işlemini tamamladıktan sonra bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, üç yemek kaşığı kakao, bir su bardağı un, bir adet vanilya ve bir adet kabartma tozunu ilave ediyoruz. yüz seksen derecede önceden ısıtmış olduğumuz fırınımızda yirmi dakika pişiriyoruz. bir su bardağı süt, bir paket krem şanti, iki yemek kaşığı kahvaltılık çikolata ile harcımızı oluşturuyoruz. Keki ikiye bölüp bir su bardağı süt ile ıslatıyoruz. Oluşturduğumuz harcımızı içine yayıyoruz. Ortası için ben fındık kullandım. Siz farklı bir ürün tercih edebilirsiniz. Pastanın ikinci katını kapatıp krem şanti ile kaplıyoruz. Bir paket krema ve bir tablet çikolatayı pişirip ganaj oluşturuyoruz. Pastamızın en üst katmanını kaplıyoruz. Afiyet olsun.